Merhaba arkadaşlar. Dünyamızın hareketlerine devam ediyoruz. Dünyamızın bugün ya da bu ders ya da bu video çekiminde diyelim günlük hareketini konuşacağız. Şimdi dünyamızın kendi ekseni etrafındaki hareketine günlük hareket diyoruz. Batıdan doğuya doğru gerçekleştirdiği bir hareket bu. Bu şekil üzerinde de hemen şöyle bir gösterelim size. Evet. Dünyamız şöyle batıdan doğuya doğru 24 saatte günlük hareketini tamamlıyor. Bunun sonucunda bir gün oluşuyor. Fakat bunun sonuçlarına geçmeden şöyle iki önemli kavramdan söz etmek istiyorum. Sık sık sorularda karşınıza gelecek olan. Bir açısal hız, bir de çizgisel hız diye bir durum var. Şimdi açısal hız dediğimiz dünyanın kendi ekseni etrafında dönerken belli bir birim alanda açı cinsinden aldığı yol. Yani bu ne demek? Dünya 24 saatteki turunu tamamladığında ister ekvatorda olun, ister orta kuşakta bir yerde olun, ister kutba yakın bir yerde olun, 360 derecelik dönüşünü tamamlamış oluyor. Buna açısal hız diyoruz. Kısacası açısal hız enleme göre değişmiyor. Yani ekvatordan kutba doğru azalır artar diyebileceğimiz bir durum yok. 24 saatin sonunda dünya 360 derecelik dönüşünü bitirmiş oluyor. Ya da bir başka şekilde söyleyeyim. Dünya bir saatlik bir dönüş yaptığında dünyanın neresinde olursanız olun 15 derecelik bir dönüş tamamlamış oluyor. Kısacası açısal hızı değiştirmiyoruz. Ama çizgisel hız bu sırada değişiyor. Neden değişiyor? Şimdi bir saatte 15 derecelik dönüş yapar diyorum ya. Şöyle meridyenler arasındaki mesafeyi, uzaklığı biraz önce konuştuk, hatırlayın. Ekvator üzerindeysem meridyenler arası 111 kilometre. Bu durumda bir saatte 15 derecelik dönüş yapıyorsa 15 çarpı 111 ne yapıyor? 1665. Yani yaklaşık 1670 diyelim. 1670 kilometre hızla dönen bir dünyadan söz ediyorum. Kutba yakın bir bölgedeyseniz mesela Norveç tarafı, Kanada tarafı yine 15 derecelik, şurası 15 derecelik bir dönüş, şurada da 15, birinci saatin sonunda 15 derecelik bir dönüş yaptı dünya. Ama dikkat edin, kutuplarda meridyenler arasındaki mesafe az. Dünyanın şeklinden dolayı alan orada daraldı ya. Diyelim ki burada da 500 kilometre saatteki hızı 500 kilometre. İşte buna çizgisel hız diyoruz. Ekvatordan kutba doğru gidildikçe azalan hız bu. Çizgisel hız değişiyor, kutba doğru azalıyor. Tam kutup noktalarında hız yok.
Ama açısal hızda bir değişiklik olmuyor. Şimdi bu durumda şöyle bir soru sorabilirim ya da şöyle bir soru sorulabilir. Türkiye'den mesela Hatay, Van, işte İzmir'imiz yaşadığımız kent ve Sinop diyelim. Bize diyor ki bu kentlerden hangisi güneşin önünden daha kısa sürede geçer? Şimdi hız daha çabuk geçer dese, hangisinin hızı daha doğrusu fazladır dese bu soruyu yapmak daha kolay oluyor. Öğrenciler hemen kavruyor olayı. Burada hızlı dönen kim? Hatay. Neden? Biz bir kuzey yarımküre ülkesiyiz. Hatay ekvatora yakın olan kentimiz daha hızlı dönüyor. Evet, hızı fazla olan Hatay. Ama soru ne? Hangisi daha kısa sürede geçer? Bunun için de hıza bakmak zorunda değil miyim? Hatay hızlı döndüğüne göre diğer kentlere göre günlük hareketi daha hızlı gerçekleştirdiğine göre Hatay güneşin önünden daha kısa sürede geçer ama Sinop daha yavaş döndüğü için daha uzun sürede geçer. Burada şu da biraz bazen karıştırılıyor. Mesela Van özellikle verdim doğuda. İşte Van doğuda ya, güneşin önüne doğu daha önce, doğudaki kentler önce geliyor. Bu daha çabuk geçer gibi algılanıyor. Bunu sormuyoruz. Bu tür sorularda ya ekvatora en yakını ya kutba en yakını soruyorlardır. Ara enlemlerde kalanlar bu tür soruların cevabı olamaz dedikten sonra şimdi dünyamız günlük hareketini batıdan doğuya doğru yapıyor. Dünyamızın kuzey kutbu ile güney kutbunu hani birleştirdiği varsayılan, içinden geçtiği varsayılan çizginin adına eksen diyoruz ya. Dünya bu eksen etrafında şöyle batıdan doğuya doğru bakın bir dönüş gerçekleşiyor. Şurada mavi büyük kalın bir okla da bakın göstermişler. Şimdi dünya batıdan doğuya doğru 24 saatte turu tamamladığında ortaya bir gün çıkıyor. Bir kere günlük hareket denilmesinin sebebi bu. Bir gün oluştu. Peki bugün içinde biz ne yaşıyoruz? Bir gecemiz, bir gündüzümüz var. Yalnız dikkat edin, gece gündüz oluşur demiyorum. O biraz eksik bir cümle oluyor. Gece gündüz birbirini izliyor. Çünkü normalde dünyanın şeklinden dolayı biliyorsunuz zaten dünyanın yarısı güneşi, diyelim ki güneş bu tarafta, buradan gönderdim ışınları. Dünyanın sağ tarafı bakın şu anda aydınlandı, sol yarısı aydınlanamadı. Yani şu anda bir tarafa gündüz, bir tarafa zaten gece diyebilirim. Gece gündüzü oluşturabiliyorum dünyanın şeklinden dolayı ama dünya batıdan doğuya doğru dönmeseydi birbirini izleyemeyecekti. Burada ardalanma olayı var bakın. Gece gündüz dünya döndüğü için birbirini takip ediyor, ardalanıyor diyoruz. Bu birinci sonucumuz.
İkinci sonucumuz yerel saat farkları oluşuyor. Örneğin sabah saati, öğle saati, akşam diyoruz ya, dünya dönmesi. Mesela dünya, İzmir daha doğrusu güneşin tam karşısında iken dünya dönüşünü bitirse, kendi eksen etrafında dönmese. Biz güneşin tam karşısındayken herhangi bir nokta, herhangi bir merkez, dünya dönerken şurada güneşimiz var, şurada da bir X noktamız var mesela. Dünya güneşin ya da bu nokta güneşin tam karşısındayken dünya durdu. Saat kaç? Güneşin tam karşısında olduğumuz an saat 12. Dünya dönmediğine göre bu noktada yıl boyunca ne olacak? Öğlen 12 yaşanacak. Bir sabah bir akşam olma durumu söz konusu olamayacak. Ama dünya döndüğü için bir noktanın saati biliyorsunuz değişiyor. İşte sabah 8, öğlen 12, akşamüstü 16, gece 22 gibi. Bu yerel saat farklarının oluşmasının da sebebi dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşü. Şimdi burada vereceğim cümlelerden özellikle bu ikisini baştan bir söyleyeyim. Bakın bunların oluşmasında dünyanın dönmesi yeterli. İster batıdan doğuya doğru dönün, ister doğudan batıya doğru dünya dönmüş olsun. Yine gece gündüz birbirini izleyecek. Gene yerel saat farkı oluşacak. Buradaki durumu biraz daha ayrıntıya girecek olursak, şimdi yerel saat farklılıklarında şöyle bir şey söyleyebilirim. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için, işin içine yönü katıyorum bakın. Doğudaki kentlerin yerel saati daha ileri olur, evet diyebilirim. Iğdır'ın yerel saati Ankara'ya göre ileridir. İzmir'imizin yerel saati mesela Ankara'dan daha geridir. Neden? Türkiye'nin doğusunda ya da dünyanın neresinde olursak olalım bir ülkenin doğu tarafı güneşin önüne daha önce geliyor. Yerel saat ileri, doğuya gidildikçe yerel saat ileri. Batıya gelirsem Türkiye'de mesela Ankara'dan Van'a doğru, Iğdır'a doğru gittim. Yerel saat. O bölgenin yaşadığı kendine özgü güneş karşısındaki konumundan kaynaklanan saat yani. Yerel saat ileri oluyor. Batıda kalan İzmir'in, Çanakkale'nin, Muğla'nın saati örneğin daha geri oluyor. Ya da Iğdır'da güneş daha erken doğuyor, İzmir'de daha sonra doğuyor biliyorsunuz. Bu durumda bunun oluşması işte dünyanın dönüş yönü çok önemli. Dünya kendi ekseni etrafında döndüğü için merkez kaç kuvveti oluşuyor arkadaşlar. Coriolis kuvvet denilen, savrulma kuvveti denilen bir kuvvet oluşuyor. Buna bağlı olarak sürekli rüzgarlar sapma yapıyor. Bakın sürekli rüzgar oluşur demiyor. Sorularda böyle veriliyor. Aşağıdakilerden hangisi günlük hareketin sonucudur? Sürekli rüzgarlar oluşur. Hayır. Ben diyorum ki sürekli rüzgarlar Basınç farkından oluşur. Yani rüzgarlar basınç farkından oluşur. Ve rüzgar daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Fakat dünya döndüğü için rüzgarlar yüksek basınçtan alçak basınca giderken, diyelim ki burası bir yüksek basınç merkezi, burası da bir alçak basınç merkezi. Dünyanın dönüşünden, dünya dönmeseydi daha doğrusu, bu rüzgar bu merkezden çıkıp karşı merkeze bakın böyle dümdüz gidecekti. Ama dünya döndüğü için kuzey yarımküredeki rüzgarlar hareket yönlerinin sağına, güney yarımküredeki rüzgarlar hareket yönünün soluna doğru sapma yapıyor. Yani biz rüzgarı bu şekilde değil, örneğin şuradan şöyle alçak basınca doğru gittiğini görüyoruz. Ya da bir başka yerden bakın, şöyle, şöyle rüzgar bu şekilde sapma yapıyor. Bu arada bu sağa sapma. Hani normalde dümdüz gitmesi gereken merkezden dışarıya dümdüz, dünya dönmüyor olsaydı, sapma yapmadan bu şekilde gidecek olan rüzgar, bakın sağ tarafa doğru şöyle sağ sapma yapacak şekilde gittiği için bu kuzey yarımkürede bir rüzgar oluşumudur diyoruz. Bu sağa sapma sola sapma konusunu atmosferde basınç ve rüzgarlarda çok daha ayrıntılı konuşacağımız için burada sadece şunu bilin. Rüzgarlar ana yönlerden değil ara yönlerden esiyor, yani sapma yapıyor. Kuzeyde sağa, güneyde sola sapma hareketi var. Aynı şekilde okyanus akıntıları arkadaşlar. Okyanus akıntıları, şimdi şunları bir silelim şuradan size. Okyanus akıntıları, dünyada okyanus akıntıları oluşur demiyorum. Var olan akıntı yine sapma yapar diyorum arkadaşlar. Sıcak ve soğuk su akıntıları var. Dünya üzerinde şöyle bir dünya oluştursak kendimize. Ekvator yönünden gelip Avrupa'nın batı kıyılarına doğru giden bir akıntımız var. Golfstream akıntısı denilen. Şimdi dünya dönmeseydi, bu arada akıntıları oluşturan sürekli rüzgarlar deniz suyunu, okyanus suyunu iktirdiği için, itme hareketi yaptığı için akıntı başlıyor. Ekvator yönünden gelen akıntı sıcak bir akıntı. Dünya dönmeseydi bu şekilde gidecekti. Ama dünya döndüğü için akıntı bu şekilde gitmiyor. Sağa sapma yaparak, sağa halkalar yaparak, hatta sapma da demeyelim ona, halka diyelim. Golfstream akıntısı sağa, okyanus içinde halkalar oluşturarak gidiyor. Yani rüzgardaki aynı şey. Kuzeydeki akıntılar sağ, güneydeki akıntılar, güney yarımküredeki akıntılar sola doğru sapma yapar. O zaman ben bir soruda sürekli rüzgarların ya da okyanus akıntılarının yaptığı sapma neye bağlıdır diye soruluyorsa bunu dünyanın günlük hareketi diyorum.
Dönüş yönü önemli değil bakın. Batıdan doğuya, doğudan batıya dönmesi burada önemli değil. Sadece dönme yeterli. Sapmayı sağlayan bu. Ama şuna getirirse olayı, evet kuzey yarımkürede sağa sapıyorsa o zaman bu dönüş yönü. Batıdan doğuya doğru değil de doğudan batıya dönen bir dünya düşünün. O zaman bunun tam tersi oluyor. Kuzey yarımküredekiler sağa değil sola sapma yapıyor. Güney yarımküredekiler de sağa sapma yapıyor arkadaşlar. Güneş ışınlarının yere düşme açısı. Şimdi güneş ışınlarının yere düşme açısına dikkat edin. Dünyanın şeklinde de konuştum. Şimdi geldik dünyanın günlük hareketinde de konuşacağım. Yıllık harekette de konuşacağım. Ama nasıl bir farkla bakın. Şurada özellikle sarı kalemle belirledim. Ben daha da belli yapalım. Kutucuk içine alıyorum. Gün içinde. Şimdi ekvatordan kutba doğru güneş ışınlarının düşme açısı değişiyorsa bu dünyanın şekli. Ama günün saatlerine göre diyorsa, gün içinde diyorsa bu da günlük hareket. Dünyanın neresinde yaşıyor olursak olalım güneş ışığını gün boyunca aynı açıyla alamazsınız. Biliyorsunuz ki sabah saatlerinde yine şu aşağıdaki çizdiklerimi bir şöyle bir sileyim bakın. Kalemimizi elimize alalım. Dünyanın neresinde olursanız olun diyorum. Sabah doğuda güneş ortaya çıktığında güneş ışığını eğik alırsınız. Öğlen 12'ye doğru ışınları daha büyük dik ya da dike yakın açılarla alırsınız. Akşamüstü güneş ışığını tekrar eğik alırsınız. O zaman güneş ışığının düşme açısı gün içinde değişti. Bu bir. İki, bu durumda günlük sıcaklık farkı oluşur. Sabah ışığı eğik alırken hava soğuktur. Akşamüstü güneş ışığını eğik alırken hava daha serindir. Ama öğle saatlerinde ışığı dik ya da dike yakın alırken hava daha sıcaktır. Diyelim ki sabah güneş doğduğu anda, doğduğu birkaç saat içinde 15 derecelik bir sıcaklık var. Öğlene doğru bu 25'e çıktı. Akşamüstü tekrar 18'e düştü. Gece sabaha karşı da en düşük sıcaklık var biliyorsunuz. Bu durumda gün içinde en yüksek sıcaklıkla en düşük sıcaklık arasındaki fark bize günlük sıcaklık farkı oluşturuyor. Dünya günlük hareketini yapmasaydı bu fark ortaya çıkmayacaktı. Günlük sıcaklık farkları günlük hareketle ilgili. Şimdi günlük sıcaklık farkı varsa gündüz kayalar çabuk ısınıyor ya. Isınıyor, daha doğrusu hava gibi su gibi kaya da ısınıyor. Isınan kaya genleşme hareketi yapıyor. Gece de soğuyor, büzülme hareketi. Bu genleşme ve büzülme hareketinden dolayı kaya bir süre sonra paramparça oluyor. Buna mekanik çözülme diyoruz. Dünya günlük hareketini yaptığı için günlük sıcaklık farkından dolayı mekanik çözülme gerçekleşiyor.
Özellikle bu çöllerde mesela çok etkili olan bir çözülme türüdür. Günlük sıcaklık farkının yüksek olduğu bölgeler, çöller olduğu için. Son olarak da cisimlerin gölge boyu da gölgesinin yönü de bakın günlük harekete göre değişir. Şimdi sabah şuraya bir cisim yerleştirmiştim biraz önce. Bakın şöyle daha da koyulaştırıyorum. Sabah güneş doğuda ortaya çıktığında bu cismin gölgesi batıya doğrudur ve uzundur. Şöyle kalemimizin rengini değiştirelim bakın. Bu cismin gölgesi batıya doğru ve uzun bir gölge. Güneş yükselmeye devam etti ufukta. Bu gölge giderek 12'ye doğru kısalıyor, kısalıyor ve saat 12'de en kısa oluyor. Eğer uygunsa sıfırda olabilir, hiç oluşmayabilir. Ekvator çevresi, tropikal kuşakta durum böyle. Akşamüstü güneş batıya doğru, hani batmak üzere batıya doğru yönlendiğinde ışınlar daha eğik açıyla geliyor ya akşamüstü. Bu defa da gölge doğuya ve uzayarak. O zaman ne oluyor? Gün içinde cismin gölgesinin boyu ve yönü değişiyor. Bu günlük hareketle açıklanacak bir durum. Dünyanın günlük hareketinin ortaya çıkarttığı sonuçlardan birisi de dinamik basınç kuşakları arkadaşlar. Bu 5. maddemiz bakın. Dinamik basınç kuşakları termik basınçlar gibi değil. Dünyanın şeklinde konuşmuştuk. Termik basınçları hemen küçücük bir hatırlatayım. Dünyanın şeklinden dolayı ekvator çevresi güneş ışığını büyük açılarla dik ve dike yakın alan bölge ısınan hava genleşerek yükseliyor. Bu durumda burada termik alçak basınç oluşuyor. 90 derece kutup noktaları ışığı eğik alıyor. Büyük açılarla, geniş açılarla alma şansı yok biliyorsunuz. Bu durumda hava yeterli, yıl boyunca yeterli ölçüde ısınamıyor. Genleşme yerine alçalıcı, soğuyan havanın üst üste yığılma, soğumadan dolayı oluşan bir yüksek basınç oluşuyor. 90'da termik yüksek basınç var. Tabii güney yarımkürede de aynı şekilde. Buradaki basınçların oluşum sebebi, temel sebebi dünyanın şekli. Şimdi arada ise 30 ve 60 derece enlemlerinde ısınma ve soğumanın etkisiyle değil, dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döndüğü için basınç kuşakları oluşuyor. 30 derece enlemlerinde havanın alçalıcı bir hareketi var. Alçalan hava üst üste yığılarak, bakın ısınma soğuma işin içinde yok, sıcaklık yok işin içinde. Yığılma hareketi, alçalıcı hava hareketlerinden dolayı dinamik yüksek basınç, 60 derece enlemlerinde ise havanın yükselici bir hareketi var. Yani yere uygulayacağı ağırlık azalacağı için basınç da azalıyor. 60'ta da dinamik alçak basınç merkezi var her iki yarım kürede.
Bunun ayrıntısına atmosfer konusunda daha çok gireceğiz. O yüzden şimdilik şöyle bilmenizi istiyorum. Ekvator ve kutuplardaki basınç dünyanın şekliyle ilgili, 30 ve 60'takiler dünyanın dönüşüyle ilgili. Mesela bunun çıkmış sorularından yıllar öncesi eski bir soru ama çıkmış tek bir sorusu var bakın. İşte kutup bölgesine örneğin 1 demiş. 60 kuzeydekinin üzerine 2 yazmışlar. Tam yerleri hatırlayamıyor olabilirim ama ekvatora mesela 3 demiş. 30 güneydekine 4 ve yine yani bu yeterli, 4 tane vereyim. Dünya dönmeseydi bu basınç merkezlerinden hangileri yine de oluşabilirdi diye bir soru soruyor. Şimdi dünya dönmeseydi dönen dünyamızdan kaynaklanan basınç nedir? Dinamikler. Dünya dönmese dinamik basınç oluşmayacak. Yani kuzeydeki 2 numara dinamik alçak basınç oluşamıyor. 30 derecedeki 4 numara 2 ve 4 oluşamıyor. Ama 1 ve 3 evet dünyanın şeklinden dolayı bunlar yine karşımıza çıkan basınç merkezleri oluyor. Bir başka maddemiz arkadaşlar 6. madde Meltem rüzgarları. Bu sınavlarda, testlerde, denemelerde sık sık karşınıza çıkacak önemli cümlelerden bir tanesidir. Hemen şöyle yanına bir yıldız koyalım bunun. Kalemimizi şöyle alalım elimize. Bakın Meltem rüzgarı günlük devirli rüzgardır. Gün içinde kara ve denizin ya da vadi ve dağın farklı ısınma özelliklerinden dolayı ben size bir kara ve deniz meltemi hemen anlatayım. Burası kara, yan tarafı deniz olsun ve gündüz. Karalar denizlere göre çabuk ısınan kütleler. Bu durumda kara tarafında ısınmaya bağlı termik kökenli bir alçak basınç oluşuyor. Deniz üzerinde ise denizler geç ısınır, az ısınır, üzerinde bir yüksek basınç var. Gündüz denizden karaya doğru bir rüzgar esiyor. Buna deniz meltemi adını vermişler. Gece bunun tam tersi, kara tarafı soğuk, kara üzerinde yüksek basınç, deniz üzerinde ılık, geç, az soğuma yaşayacağı için rüzgar yön değiştiriyor. Buna da kara meltemi. Gün içinde karadan denize, denizden karaya doğru böyle devirli bir şekilde yön değiştirerek esen bu rüzgarlara meltem ya da günlük devirli rüzgar diyoruz. Evet, meltem rüzgarı önemli bir madde. Bunu mutlaka aklımızda tutacağız. Coğrafi yönler, özellikle doğu batı biliyorsunuz. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için güneşin doğduğu yere doğu, diğer tarafa batı dedik ve böylece coğrafi yön kavramı ortaya çıkmış.